Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize selam. Bugün Darkbot'u açtım, alfa beta gamayı başlattım. Bugün biliyorsunuz indirim günü, pazar gününde çekiyorum bu videoyu. Ee, Darkbot'u başlattım, alfa beta gama yapıyordum. Bir anda fark ettim ki e, Agatus etkinliği gelmiş. Ben de dedim ki madem Agatus etkinliği geldi benim ayarlarımın içinde. Şuradan şöyle göstereyim. Agatus ayarları vardı. E dedim madem gelmiş, ben de çekmek istiyordum videosunu. E İşte sıra sıra buradaki ayarları çekeceğim demiştim zaten. Dedim şimdi Agatus videosunu çekeyim madem. Şimdi hemen ayarlarımıza geçelim. Ee, burada yapacağımız, ya kullanacağımız pek bir plugin yok. Çünkü Agatus ayarları basit. Agatus'u öldürüp kutusunu toplayacağız yani. Çok ekstra bir ayar yok. Şöyle hemen önce haritamızı seçeyim. Bot çalışmaya başlasın, sonra anlatayım ben. <clears throat> Tamam. Dediğim gibi kullanacağımız bir şey yok. Burada e, Captcha Picker'ı açarsanız iyi olur gene. E, her zaman anlattığım gibi. Çünkü burada sürekli harita değişimi olacağı için biz oynarken. Captcha Picker'ı açar, Picker'ı açarsanız e, daha güzel bir şeyiniz olur. Yani boşuna e, oyun sizi daireye alıp sıkıntı çıkarmaz size. Her neyse abi, Agatus etkinliğini yapmayı çoğu kişi bilmiyor. Yani genel olarak zaten botun içindeki ayarları ayarlamayı çoğu insan bilmiyor. O yüzden biraz anlatmaya çalışacağım bu sefer. Tekrardan Agatus ayarlarını. Hemen geçelim. E, modülümüz tabii ki Kill and Collect. Collect. Basit bir modül. Yani basic modül. E, en basit modül. E, iki beş haritasında kullanıyorum ben. Bu sizin geminizin şeyine bağlı. Geminiz ne kadar güçlüyse, işte mesela çok güçlüyse iki sekizde kullanırsın. Biraz daha az dayanıklıysa gemin, güvenmiyorsan gemine iki dörtte kullanırsın. iki üçte kullanırsın. iki ikide bile var herhalde Agatus. Bilmiyorum, emin değilim ama iki ikide bile var yani galiba. Hatta şöyle bir şey arayayım. Düşman bulucuya Spinel bakayım var mı? Ha, iki ikide yokmuş da iki üçte vardır muhtemelen yani. iki üçte falan kasılabilirsiniz bu şekilde. Ee, her neyse, bu çalışma haritası tamamen sizin ayarlayacağınız şekilde. Ee, keşif konfigürasyonunu buradan ben de şeyime ekleyeyim. E, envanterime ekleyeyim. Çark dizilişi kesinlikle. Hızı arttıran diziliş. Çünkü Agatus'un olayı e, hızlıca ilk Agatus'a doğru gidip haritada doğduğunda ilk Agatus'a doğru gidip ikinci Agatus öldürülmeden önce ilk Agatus'u kesip ikinci Agatus'a hızlı şekilde gitmek. O yüzden buradan keşif konfigürasyonundan e, hız şeyini, hız dizilişini kesinlikle seçin. Patır patır yapın yani. Buradan şeyi seçmeyin bu arada. E, güveyi seçmeyin. Benim ayarım böyle kalmış. Neden bilmiyorum ama güveyi seçmeyin. Agatus çünkü şeye bakıyor. Ne kadar hasar verdiğinize göre e, size modül atıyor.
Şimdi modül demişim, çöp atıyor. Modül nereden çıktı amına koyayım? Size hasar verdiğiniz, verdiğiniz hasara bağlı olarak çöp atıyor. O yüzden e, güveyi seçmeyin yani kalkan delmesini kullanacağım diye. Direkt burgu seçin. Burgu kalkan şeyi de olsa, kalkanına da olsa Agatus'un hasar verdiği için daha çok şey düşürürsünüz yani. Ben o yüzden e, burguyu seçtim. Burada kaçış konfigürasyonunda yine F on seçelim. Can miktarınızı biraz düşük tutarsanız iyi olur. Agatus'a daha çok hasar verirsiniz. Hatta bunu sıfırlasanız bile olur. Bırakın Agatus'a ölsün yani bot ölecekse ya şey e, botunuz. E, ölmesi için en mantıklı şey, hani en mantıklı öleceği şekil Agatus'a ölmesidir botunuzun. O yüzden bunu sıfıra bile getirebilirsiniz. Keşif darbe puanını biraz düşürün. E, Agatus'u ararken ya da spinelleri ararken çok zaman kaybetmesin. Şuradan şeye de alayım da yolda birisi tutup öldürmesin. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Kamuflajı açayım. Her neyse, kalkan tamir yüzdesini de gene düşürebilirsiniz. Ben de düşüreyim. Kalkan kullanmadığım için hiç, hiç ellemiyorum ben. Ee, birinci konfimde kalkan yok. Birinci konfimle saldırıyorum yaratıklara. O yüzden siz bunu keyfinize göre ayarlayabilirsiniz kullanıyorsanız. Ee, burada ayarlayacağınız bir şey yok. Maksimum volümü kapatın gene. Yeniden canlanacak konumu da kesinlikle portal seçin. Mesela ben iki üç haritasındayım. Şey pardon, iki beş haritasında kestireceğim Agatus'u. E şimdi iki beşte Agatus'a illaki patlayacağım. Mayınına patlayacağım. Osuna patlayacağım. Belki adamın biri gelip beni kesecek Agatus'u şey yaparken, Agatus'la oyalanırken ben. O yüzden çok zaman kaybetmeyin. Portalı seçin. Portalda doğun. Canınızı biraz yenilesin. Ondan sonra direkt e, başlayın. Burada yeniden doğduktan sonra bekleyi kesinlikle düşürün. Hani elli falan yapın. Şöyle ellide ellide, kırkta ellide kalsın. E, zaten hemen hemen herkesin şeyi aynı e, zamanda yenileniyor. Herkesin e, geminin sıfırdan yüzde yüze kadar canının dolması, D P tamirinin kullanılması elli saniye, kırk saniye falan civarında bir şey sürmesi lazım. Eğer Ar-Ge kullanmadıysanız, yanlış bilmiyorsam. Ee, onun dışında düşmanlardan kaçı kapatın. Boşuna Agatus varken düşmanlardan düşman gelince adam size sıkmaya başlayınca falan kaçmasın. En azından Agatus'a hasar versin. Zaten muhtemelen kaçam kaçamazsınız yani adamdan. Hani portalla sizi baga sokar falan. Boşuna kaçmayın. Kaçsanız bile hani Agatus'a hasar vermiş şekilde ölürsünüz bunu kapattığınız zaman. Açarsanız boşuna kaçmaya falan çalışır. Agatus'tan çöp düşüremezsiniz. Akik yongası kasamazsınız bu şekilde. O yüzden düşmanlardan kaçı, işte şunu falan full kapatın yani. Ee, burada hedef noktaya kadar, hedef noktaya ulaşana kadar gidi kapat kapatın. Çünkü bazen şey oluyor. Agatus, eğer Agatus için düşman bulucu kullanıyorsanız Agatus bug'a giriyor. Mesela Agatus tam şurada çıktı diyelim. Tam mouse'umun olduğu yerde çıktı. İşte buradan şuraya doğru hareket ediyor diyelim ki. Siz de buradasınız. Agatus'un ilk çıktığı yere gidecek sizin düşman bulucu, eğer radar şeyiniz varsa. İlk e, çıktığı yere gitmeye çalışacak Agatus'un. E, sıkıntıya girecek Agatus buraya, buraya doğru geldiği için. Eğer düşman bulucuyu kapatırsanız zaten açmanıza gerek yok Agatus için. Çünkü map'te gözüktüğü zaman direkt şeye, bot ekranına yükleniyor. E, kapatın yani, boşuna açık durmasın.
Onun dışında yapacağınız e, bu genel ayarlarda pek bir ayar yok. Toplama ayarları Agatus'un kutusunun dışını böyle. E, buna öncelik değeri verin. Onun dışında toplamanız toplama ayarı çok yok. E, yaratık öldürürken toplama menzilini bayağı fullleyin yani. Hani on bin falan olsun işte bu benimki gibi. E, spinelleri falan keserken eğer spinellere öncelik verdiyseniz Agatus'un kutusunu toplamayabilir. Buradan önceliğini de yükseltin Agatus'un. Hani ne bileyim sabah resetinde falan denk gelir, bir şey olur, cart olur, bug olur, o olur, bu olur. Kutularınız boşa gitmesin. Agatus'tan kastığınız kutular. O yüzden bunu önceliğini açın. Bunun da şeyin menzilini yükseltin. Burada ekstra bir ayar yok zaten yapabileceğimiz. Zaten Agatus'tan ne şey, şey olabilir? Belki e, Mucos'unu falan ekleyebilirsiniz. Bak Agatus'u da buldu bu şekilde. E, her neyse. Yaratık öldürücüden R S B açabilirsiniz isterseniz. Ben R S B'yi hemen şöyle şey yapayım. beşinci tuşa seçeyim. Agatus'a muhtemelen kullanıyorumdur R S B. Aynen kullanıyormuşum. E, buradan bakın gördüğünüz gibi R S B'yi de X dördü de burada seçtiğim cephaneyi de kullanacak. Agatus'un önceliğini biraz arttırın, menzilini biraz yükseltin. Boşuna mayınlardan falan hasar yemeyin. Ee, dediğim gibi map'i kendinize göre seçtikten sonra Agatus'a zaten çok ölmezsiniz. Kendi ayarınızda seçtikten sonra. Bak altı yüz yirmi bir uridium düştü gördüğünüz gibi. Burada şimdi önemli olan sahipliği yok say, saldırılmış olmasını yok say ve kutuları yok say. Bu üçünü kesinlikle açın. Çünkü bu şey, sizden önce Agatus'a birisi sıktıysa Agatus'un sahibi olarak gözüküyor. Yani hani mesela bir yaratık normal oyun oynarken de bu var. Yaratığın birisi, yaratığın birisine sıktığı zaman adamın biri şey oluyor ya, hani siz sıktığınız zaman o yaratıktan o yaratığı öldürdüğünüz zaman ödül almayacaksınız. Almıyorsunuz yani. Agatus'ta da aynı olay var. Sahipliği ve saldırılmış olmasını yok saydı. Zaten burada açıklamalarında gözüküyor benim anlatmak istediğim şeyler. E, kutuları yok say da şey için önemli. Mesela az önce bir tane Agatus'u kestim ya bu iki yedi portalının yanında. Öteki Agatus'a kutuyu almadan direkt gitti. Buradan düşen çöpü almadan direkt gitti. Şimdi ne yapacak? Bu Agatus'u öldürecek. Bunun kutusunu alacak. Sonra yaratıklara sıkmadan önce gidecek öteki kutuyu da alacak. Bak gördüğünüz gibi gidiyor. Şu an Spinel'e sıkmıyor. Öteki kutuyu almaya gidiyor yani şurada gördüğünüz gibi. E, bu şekilde e, ikinci Agatus'u kaçırmamış olacaksınız yani. O yüzden buradan R S B şey pardon kutuları yoksa açın. R S B de kullandırabilirsiniz hasar vermek için. Gördüğünüz gibi kutuyu topladı. Şimdi devam edecek spinelleri kesmeye. Ee, onun dışında spinellerin menzilini biraz düşürebilirsiniz. Çok hızlı şeyler oldukları için. Eğer spineller sizden burguyla kaçıyorsa, hızınız yetmiyorsa spinelleri kesmeye, buradan güveyi ya da belki çarkı alabilirsiniz geminiz çok yavaşsa, Citadel'le falan oynuyorsanız. Artık o size kalmış. Burada uçuş düzeninden ayarlayabilirsiniz. Ben spinelleri X iki ile sıkıyorum. Siz istediğiniz cephaneyle sıkabilirsiniz. Hangisi bolsa isterseniz ikisine de X dört sıktırın. Keyfinize kalmış tamamen sizin.
Ee, onun dışında pet Pet'i kullanabilirsiniz eğer spinelleri bulmak istiyorsanız ama spineller zaten haritanın her yerinde olduğu için hani bulma gibi, arama gibi pek bir şey olmuyor yani. Zaten iki adım attığınız zaman bir spinele denk geliyorsunuz illaki maplerde. O yüzden e, düşman bulucuyu kullanmanıza gerek yok ama kullanacağım diyorsanız buradan pet'i kullan tikini açarsınız. E, Enemy Locator yani düşman bulucu modülünü açarsınız. E, yaratık öldürücüye gelirsiniz. Buradan şey yaptığınız map'i seçersiniz. E, botu kullandığınız map'i seçersiniz. Buradan ekstralar bölümünden düşman bulucu tikini işaretlerseniz, nerede? Ha, burada. Düşman bulucu tikini işaretlerseniz e, yaratığı bu şekilde bulur ama ben kullanmanızı önermiyorum çünkü bu burada çok şey değil yani. Guard modu açıp kullanacağım ben pet'e şey kassın diye. E, pet'e tecrübe kassın diye. Pet'im on dokuz seviye olduğu için. Siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz grup halinde kesebilirsiniz. E, grup halinde kesmek için bir eklenti vardı. Eğer yanlış bilmiyorsam e, buradan bir yerden bulurum hemen. Şöyle bir hafif göz gezdireyim. Eğer siz bilmiyorsanız şeyde var. Yani şu an bulamayacağım muhtemelen de. E, rehberde pluginlerin içinin birinde şey var. Sizin sıktığınız yaratığa sıkan başkalarına e, şey atıyor. Grup atıyor. Biz bunu genelde donuk labirent etkinliği geldiği zaman kullanıyoruz. Sizin sıktığınız yaratığa sıkıyorsa biri e, ona grup daveti yolluyor. Bir, bir plugin'in içinde vardı. Şu an bulamadım. Bulamam da muhtemelen. Önceden bakmam lazımdı. İşte Darkbot'un rehberinde yazıyor bu. Eğer Discord sunucusundan yazarsanız bulursunuz onu. O şekilde kullanabilirsiniz yani. E, davetleri kabul edebilir. Davetleri kabul edin eğer şey yapacaksanız. Grupla oynayacaksanız. Davetleri kabul edin, açın. Açık davetleri de açın eğer grup lideri olursanız. Başkaları davet edebilsin yani insanları grubunuza. Siz grup lideri olursanız. Grup lideri sizi davet edip çıkarsa falan başkaları gelebilsin yani. Ee, onun dışında bu alttaki tikleri açmayın çünkü block invite falan full reddeder yani. Diğer gelen davetleri falan. Bunları hiç ellemenize gerek yok. Bu dediğim iki ayarı açtıktan sonra. Ha, bu arada şey de yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlarınız varsa oyunda haberleşip şey yaptıysanız arkadaşlarınızın şeyini işaretlerseniz şuradan oyuncular kısmına arkadaşlarınızın nicklerini işaretler eklersiniz. Oradan işte buradan seçersiniz hangi arkadaşınız oyuna girdiğinde işte şey yapmasını istiyorsanız, davet atmasını istiyorsanız buradan eklersiniz. Direkt daveti yollar. Ee, reset süresine falan ellemenize gerek yok. Burada ekstrem bir ayarınız, ayar yapacak bir şey yok zaten. Eğer sarı taş kasmak istiyorsanız Citadel seçip buradan otomatik zenginleştirmeyi açabilirsiniz. Pet kullanıyorsanız e, buradan Autobuy modülünü bulayım hemen.
Ha şöyle Autobuy. Osiris plugin'den Autobuy'ı açabilirsiniz. İşte buradan pet yakıtı, cephane vesaire vesaire alabilirsiniz. Bu şekilde alabilirsiniz buradan kullanarak. Bu, bunu da kullanabilirsiniz yani. Onun dışında ekstrem bir ayarımız yok zaten. Dediğim gibi Lean plugin'i zaten hep söylüyorum. Ee, şöyle ayarlardan da göstereyim. Lean plugin'den Lean stats'ı açarsanız buradan ne kasmışsınız, saatte ne kadar kasıyorsunuz görürsünüz. Şuradan backpage'e gelirsiniz. Önemli olan şeyleri işaretlerseniz bulmak için de buraya Agat, Agatus yazarsınız. Bak ben saatte bin iki yüz akik yongası kasacakmışım bu gidişte. Şu ana kadar iki yüz yirmi tane kasmışım. İşte siz de o şekilde yapabilirsiniz. Abi bu Agatus etkinliğini bence yapın yani. Kaçırmayın boşuna. Ben de gördüğüm gibi direkt videosunu çektim zaten. Hemen başladım yani, hiç hazırlık falan yapmadım. Gördüğünüz gibi modülü bile bulamadım yani o kadar. Direkt hazırlık yapmadan patır patır anlatıyorum. Ee, iş hemen şey yapın diye, hemen kullanın diye, boşuna gitmesin etkinlik. O yüzden siz de bir like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Ee, bu şimdi dediğim gibi Agatus etkinliğindeki etkinliğinden gelen e, akik yongası oluyordu galiba çöple, çöpleri Agatus'un içinden çıkan akik yongası yanlış hatırlamıyorsam ismi. E, onlar birleştirden modül almak için ya da Agatus etkinliğinde gelen skinleri falan almak için çok kullanışlı. Ben de oradan şöyle göstereyim. Benim Solace'im gördüğünüz gibi şeyleri full. E, modülleri full. Bir tane hasar, bir tane sarı, bir tane yeşil modül var yani. E, modülleri full. Ben bu modüllerin hepsini Agatus etkinliğinden aldım. Agatus akik yongası kasarak, bu şekilde akik yongası kasarak aldım. Şöyle modülleri de göstereyim. Yani bu hesap bak gördüğünüz gibi bir tane bile plus gemisi yok. Bu hesap böyle bu kadar düşük olmasına rağmen şöyle üç tane modülüm var. İşte yüzde on beş N P C hasarı, yüzde on beş D P, yüzde beş de hız. Ki bunları sadece Solace'iniz olduğu için almanıza gerek yok. Bu, bu modüller Solace Plus için de geçerli yani. O yüzden kesinlikle kullanabilirsiniz Solace Plus için de. Yani Solace Plus için de kullanabilirsiniz bu modülleri. Zaten e, şeyinde de açıklamasında da yazıyor Solace Plus için de geçerli oldu. Yani bunları kaçırmayın diyelim bu Agatus etkinliğiyle gelen modülleri. İşte sizin kullandığınız gemilere de e, modül atabilir. O yüzden Agatus etkinliği dediğim gibi şey yapmayın yani, görmezden gelmeyin. E, birleştire girin bir bakın şöyle. Şuradan birleştire hemen açalım. Birleştire açın. Hepsini gösteri açın. Zaman sınırlı açın. Buradan Agatus etkinliğinde e, neler alabileceğinize bakın şöyle. Portala da çekeyim bu arada. Boşuna ölmeyelim. Yani bu şekilde işte buradan girin. Bak mesela kararsız parça veriyormuş. Bunları almak çok zor yani. Uğraştırıyor. E, şey yaparken. Modülleri satmak falan uğraştırıyor. elli tane bedavadan alacağız.
İşte ne bileyim çağrışım çipi, şu, bu, bak modül falan varmış gene aynı şekilde. İşte bunları da Google'a yazarsanız, aynı bu şeyi yazarsanız, da, mesela Darkorbit yazarsınız. Sonra da bu modülün ismini yazarsınız. Hangi gemi için geçerli olduğunu, hangi özelliklere yaradığını falanını filanını, cartını, curtunu oradan görebilirsiniz direkt. Me- mesela Megamind şeyi var. Bak D P Link'miş, pardon Megamind değilmiş. D P Link'miş. Bunu kesinlikle kaçırmayın yani. Hemen alın, direkt yapışın. Kaçmaz yani abi. O yüzden bu etkinliği de işinize yarar diye videosunu çekmek istedim. Umarım dediğim gibi işinize de yarar. Ee, İnşallah kullanırsınız. Gemilerinizi bol bol kasarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak bir kesinti oldu videoda. Kusura bakmayın bu arada. Ee, Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle bu tarz videoların devamı gelecek. Daha invoke ayarlarını çekeceğim. Ee, Umarım yani Allah bir kaza bela vermezse ben Darkbot içeriği yapmayı seviyorum. İnsanlara yardımcı olmayı. Ki bu oyunda artık hani artık Darkorbit diye bir oyun yok yani. Darkbot diye bir oyun var benim nezdimde. O yüzden bunun <laughs> videolarını çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi kasılmalar.